Ama şu, ben Efendi Hazretleri'nin meclisinde binlerce kere bulundum. Binlerce kere. Birçok velilerin meclisinde bulundum. Birçok alimlerin meclisinde bulundum. Sohbetlerde bulundum. Sizin gibi Allah dostları var. Bu cemaatta da şimdi ne mübarek insanlar var yani. Herkes benim gibi aymaz değil ki. E, tabii canım. Ben de onlara bağışlanırım diye dua diyorum. Ama şu hadis-i şerifi inşallah Rabbim unutturmazsa, yani melekler sopayı gösterdiğinde hatırlayabilme meselesi, anlıyor musun? Sopayı yedikten sonra hatırlasan ne olur? Kabrin ateş dolar zaten. Bir vururlar kabri ateş dolar diyor. Şimdi inşallah tabii kefene yazsak da hatırlamak ayrı bir meseledir. Kefene yazmakla da olmaz. Dünyadayken kafaya yazacaksın yani. Kalbe nakşedeceksin. Ben bunu unutmam inşallah. Bana telkin verecek hocaya da şimdiden vasiyetim olsun. Kime nasip olursa cemaattan hocaya söylersiniz. Hadisin şu kısmını bir seslen dersiniz. Belki hatırlarım orada. Bu hepinize yarayabilir. Bana çok yarayacak inşallah. Çünkü hadis-i şerif sahihtir, Buhari'dir ve Müslim'dir. Ben bu kadar cemaatlerde bulundum, binlerce sohbet. Sizlerde de olmuştur bulunanlar. Biri de bir, bini de bir, bir kereyle bile affolanlar var. Bin kere şartı yok zaten. O zaman acaba orada niyetimiz salih miydi meselesine girince, niyetimizde karışık kuruşuk olabilir tehlikesi mevcut mu? Mevcut. Benim hakkımda mevcut. Sizi bilmiyorum. Ben Allah için gelmişimdir. Arada bir şey girmiştir, çıkmıştır. Kalp bu. Çıfıt çarşısı gibi bir şey. Bir anda böyle de dönüyor, böyle de dönüyor. O zaman acaba bu affa girdik mi? İstediklerini verdim, korktuklarından emin kıldım, müjdesine girebildik mi? Bu melek bu suali sormasaydı, Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem zaten bir şey gizlemez. Bu haberi bize iletmeseydi, biz burada yine yanmış, kalmış, tutulmuştuk. Aman ya Rabbel Alemin demiştik. Burada da acaba var. Ama şurada acaba yok ki. Melek diyor ki, ya Rabbi, adam zikre gelmemiş, nasihata gelmemiş, Allah için gelmemiş diyor. Başka bir niyetle gelmiş. Ama Müslüman tabii canım, gavurun affı yok. Gavur camiye de gelse af olmaz, Mekke'ye de gitse af olmaz. Şirk başka bir şey. İnne Allah la yaghfiru en yushrake bih. Şirk koşulmayı affetmem diye peşin buyurmuş Rabbim. O zaman meleğin bu sualine Rabbim ne cevap veriyor? Hüm cülesâi lâ yeşkâ bihim celisühum. Bir rivayette de hümül kavm lâ yeşkâ bihim celisühum. Burası Madem ki ben kesinen iman etmişim ki Mahmud Efendi Hazretleri gibi zatlar Allah dostlarıdır. Ben de onlarla mecliste oturmuşum. E şimdi siz burada bu kadar kişi var, ümmetimden kırk kişiyi geçerse birinin duası mutlaka kabuldür hadisi var. yüz kişinin bulunduğu cemaatta dua reddolmaz hadisi var. Ki Müslüman olma şartı, hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Gavur burada ne kadar çıkacak? Bir iki tane belki kambersiz düğün olmaz, ajandır, gavurdur. Şimdi ajanların gelmesine lüzum kalmadı. Canlı yayın var ya, ajanlar evinden dinliyor şimdi. Eskiden ajanlar kürsünün dibine gelirdiler. Onlar da rahatladı, boş ver. Dinlesinler, her şey canlı yayın, ne konuşuyoruz? Eskiden sır gibiydi bu işler. O zaman bu cemaat şimdi burada yüzü var, bini var. Bunların içinde ne salihler var, saliheler var. Mutlaka kırkı da geçen, yüzü de geçen müjdelerin hepsi var şu anda burada bu hadislere göre. Ha ahir zamanda değiliz. Daha beter bir zaman gelecek. Ezanlar okunacak, camiler cemaatle dolacak. Bin kişi namaz kılacak, birinin kabul olmayacak buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra bir hadis-i şerif var. Gümüşhanevi Hazretlerinin Ramuz'da değil de diğer bir hadis kaynağı var. Orada buyuruyor ki, ahir zamanda ezanlar okunacak, camiler cemaatle dolacak, içlerinde bir tane Müslüman bulunmayacak. Nasıl bir tane Müslüman olmaz ya? O zamana gelecek. Şimdiden bile başladı mı? E, cami cemaatinde şeriatı inkar eden var mı? Var. Şeriatı inkar eden. Hatta mihrapta bile olma tehlikesi var mı? Mihrapta öyle imamlar var, hadisi inkar ediyor. Sünneti inkar ediyor. Yaşar Nuri'ciyim ben diyor. Mustafa İslamoğlu'cuyum diyen imam var. Mustafa İslamoğlu kaderi inkar ediyor. Amentü'nün bir maddesini inkar ediyor. Kaderi inkar edenin arkasında namaz kılınır mı? Kılınmaz. Amentü bozuldu. Yani şimdiden başladı ama o kadar ileri gitmedi. Allah o döneme bizi bırakmasın fazl-ı keremi. Şimdi madem ki ezanlar okunacak, camiler dolacak, birinin namazı kabul olmayacak döneminde değiliz. Ezanlar okunacak, camiler dolacak, bir tane Müslüman bulunmayacak döneminde değiliz. Değiliz, o kesin değiliz. İçimizde Müslümanız elhamdülillah hepimiz. O zaman kırk kişinin mutlaka kabul olduğu, yüz kişinin cenazesini kıldığı adamın bile günahlarının affolduğu hadisi var. yüz kişi kılarsa ama yüz kişi de doğru dürüst Müslüman olacak yani. ha. Allah indinde şahitliği makbul bir Müslüman olacak. Yoksa ayrancının şahidi şıracı bozacı olmayacak yani. Cenaze cemaattan beter, cemaat cenazeden beter. Ne yapacağız?
Hoca da soruyor ki nasıl bilirsiniz? Ya bu nasıl bilirsiniz dediğin adamlarını biz nasıl biliriz? Bir de bize sor. Adam kürek gibi dikilmiş orada namaza girmiyor. Bu iyi biliriz dese ne olur ya? Kendi cenazesini getiriyor. Öğlen namazı kılınıyor orada, adam camiye girmiyor. Hoca da buna diyor ki hakkını helal et. Bu da helal ettim. Nasıl bilirsiniz? İyi bilirim. Ya bu adam zaten şahitliği Allah indinde geçerli değil ki, namaz kılmıyor, cemaata gitmedi. Ama buradaki Müslümanlar görünüyor ki böyle değiller. Namazını kılan, abdestini almış, gelmiş insanlar. O zaman Rabbim buyuruyor ki o meclis benim zikrim için, rızam için kurulmuş, ayet hadis okunan, benim tesbihim, hamdim, tekbirim icra edilen zikir meclisi olduğuna göre orada oturanlar benimle oturmuş gibidirler. Sen Cumhurbaşkanı ile iki dakika görüşsen ne kadar hava atıyorsun? Bir resim çektirsen, bir de Tayyip Bey senin eline omuzuna atsa şöyle falan. Ne diyorsun bu sefer? Beni çok iyi tanır canım, rastgele bir çekilmiş bir resim değil. Bak elini attı yani omzuma falan, hareketlere bak hele hele. Sen padişahlar padişahının, bütün hükümdarları bir damla sudan yaratan Allah'ın meclis arkadaşı oluyorsun burada. Sen neden bahsediyorsun ya? Onlar benim meclis arkadaşlarımdır. Hadisi kutsisi, ene celisü men zekerani, ben beni zikredenin meclis arkadaşıyım. Ve ene ma'hu madame yuharriku şefeteyhi bi. Benim zikrimle dudaklarını kımıldattığı sürece, sen de kulaklarını çalıştırdığın sürece, sen konuşmuyorsun ama dinliyorsun. Allah'tan bahsediyoruz biz burada. Mevla'dan bahsediyoruz, Leyla'dan bahsetmiyoruz burada. O zaman kulum dudaklarını benim zikrimle kıpırdattığı sürece ben onunla beraberim. Ya Rabbi sen yerlerle, göklerle, bütün alemlerle berabersin. Ama o kulumla özel bir birlikteliğim var beni zikrettiği için. Ben beni zikredenin meclis arkadaşıyım. Ey benim meleklerim! Siz diyorsunuz ki o cemaatin içine girmiş biri var, başka niyetle gelmiştir, onu da mı affettin diyorsunuz. Ben de buyuruyorum ki, onlar ki benim meclis arkadaşlarım, o meclis ki benim zikrim için kurulmuş, genel itibariyle Allah için, rızası için toplanılmış, arada biri başka niyetle de gelse, o biri de ben de olsam, Toptan pazara girerek ne buyuruyor? La yeşkâ bihim celisû. Onlarla aynı mecliste oturan bedbaht olamaz, mahrum bırakılamaz. Benim şanıma, keremime yakışmaz. Hepsini affediyorum, bir kişiyi affetmiyorum, senin niyetin farklıydı diye istisna ediyorum. Bunu şanıma yakıştıramıyorum, hepsini affediyorum diyor. Meclis bereketi budur. Yani tecellinin yayılması hali budur. Şimdi ben de buradan biraz bana güvenme geliyor. Diyorum ki ya Rabbel Alemin, benim niyetimde bir şey karışsa bile ben binlerce kere bu meclislerde bulundum. Madem onlarla oturan mahrum olmaz. Bu hadis-i şerif sana aittir, kutsidir, bu senin kelamındır. Ravileri Buhari, Müslim, aradaki ravilerin hepsi sahihtir, sikadir, muhtemettir, güvenilirdir. Kurban olduğum, o bulunduğum meclisler hürmetine bana lütfunla muamele eyle, beni rezil rüsvay etme ya Rabbel Alemin. Amin. İnşallah yeri geldiğinde zamanında hatırlamak nasip olsun. Hepimize Rabbim hatırlatsın bu cevabımızı. Allah'ım bize münker nekir sualinde hüccetimizi telkin eylesin. Konuşacağımız cevapları talim eylesin. Allah'ım dillerimizi bülbül gibi zikriyle orada natık eylesin. Allah'ım şaşıp kalıp ne diyeceğini bilememekten muhafaza eylesin. Allah'ım bizi ölüm meleğini görünce korkutma ya Rab. Münker nekirin sualine cevapta şaşırtma ya Rab. Ayaklarımızı bu yolda ehli sünnette sabit eyle ya Rab. Bu gece senin rızanı tercih etmemiz hürmetine, bu cemaat hürmetine ya Rab. Bizleri rezil rüsva etme, dost düşman huzurunda sırlarımızı açma ya Rab. Peçelerimizi kaldırma ya Rab. Perdelerimizi indirme ya Rab. Bize özel muamele eyle ya Rab. Amin. Allahu salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem.